Arkadaşlar 2021-2022 8A hazır bulunuşluk sınavımızın 14. sorusuyla devam ediyoruz. Bunu derste anlatmadım. Lütfen dikkatli dinleyiniz. Burada ne istiyor? Yukarıda verilen yelpaze görselinde merkezleri çakışık olan büyük yarım daire ile küçük yarım dairenin yarıçapları sırasıyla. Ne demek istemiş? Şuradaki arkadaşım küçük yarım dairenin yarıçapı 20, büyük yarım dairenin yani buranın tamamının, burası 10, yarıçapı ise 30'muş. Tamam mı? Üzerinde bulunan mor renkteki çubukların yelpazeyi 5 dilime, bak burada 5 dilime, yarısını 5 dilime ayırdıysa tamamı kaç dilimdir? 10 dilimdir değil mi? Yani benim şurası, bu bölüm tüm dairenin onda biridir. Tüm dairenin onda biridir. O zaman ben önce şu gördüğünüz dilimi bulayım. Yarıçapı 30 olan bir dairenin onda birini bulduğum zaman, dairenin alanının onda birini bulduğum zaman o dilimi bulacağım. O zaman hemen yapıyorum. Bir dairenin tamamının alanının formülü neydi? Pi r kareydi değil mi? Bak bunu boşuna vermiyor. Bu bilgiyi kullanacaksın diye veriyor. Pi gördüğüm yere 3 yazıyorum. R nedir arkadaşım? R 30. 30'un karesi, bunun bir de onda birini alacağım. Bölü 10. Tamam mı? Pi dediğim şey 3. R 30'un karesi 900 bölü 10. Şu sıfırla sıfır giderse 270 santimetre kare. Neresi bu mavi alan? Peki ben turuncu bölgeyi istediğim için bu sefer yeşil kısmı atmam lazım. Yani benim şu kısmı, şu daire şu dilimi atmam lazım ki bana turuncu kalsın. O zaman diyorum ki ben bütün dairenin onda birinin, bütün daire diliminin onda biri yine bu sefer pembe taraf olur mu? Olur. O zaman pi r karenin onda biri pembeyi bulacağım. Onda biri. Pi dediğim şey 3. Bu sefer yarıçapı ne? Bak şurası kaç? Bu sefer 20. Yani 20'nin karesini alıyorum. Bölü onda biri. 3 çarpı 20'nin karesi 400'dür. Bölü 10. 120 santimetre kare. Arkadaşlar ne yaptım? Büyük pizza diliminden şuradaki pizza dilimini çıkartırsam turuncu bölge kalır. Çıkartıyorum o zaman. 150 santimetre kare bir turuncu. Ama bende kaç turuncu var? 2 turuncu var. O zaman 150 ile de 2'yi çarparsam 300 santimetre kare turuncu renkli bölümlerin alanları toplamıdır arkadaşlar. Lütfen tekrar dinleyin. Anlamazsanız okulda sorun, tekrar çözelim.